Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Recep'in akrabalarına, kardeşlerine, sizlere de hoş geldiniz. Recep e, kardeşimden dün bir e, mektup geldi. Bu gece onun şiirlerini okuyacağımızı biliyor. Biz ona bir mektup, birer mektup yazmıştık Cengiz Bey'le beraber ayrı ayrı. Ee, şey internetten de Özgür, Özgür yazmış, onların eline geçtiğini de öğrendim ama dün bu mektubu yazmış, onu size okumak istiyorum. Çok güzel anlatmış kendini. Şu anda e, Recep kardeşimi de aramızda hissederek onun şiirlerini okuyacağız. Şöyle söylüyor. Merhaba, şiirlerimin okunacağı bana ayrılan gecede şiirlerimi okuyan, dinleyen, bugüne kadar emeği geçen, bana desteklerini, dostluklarını gösteren insancıl emekçilerine teşekkür ediyorum. Sizlerin e, başta Berrin Taş, Cengiz Gündoğdu, Nurşen Aydoğan, göze görünmeyen insancılığın emektarı olan arkadaşlarımın emeğiyle bendeki potansiyel ürüne dönüşmüş olup ürünlerim kitaplaştırılmıştır. Benim yalnızca içinde bulunduğum zorlu koşullar olsa da dostlarımın bana gösterdiği aydınlanmanın amacı olan yolu, yola, yönteme yoğunlaşıp dostlarımın emeğine karınca kararınca ortaya bu değerleri koymaya çalıştım. Benim başarımın gizli gücü, gizli gücü, insancıl der ki dostlarımın tamamıdır. İnsancıldaki dostlarımın tamamıdır. Ben yalnızca bu emeklere, insanlığa karşı duyduğum sorumlulukla cevap vermeye çalışsam da bilinmeli ki daha yolun başındayım. Yaptıklarımın daha iyisini yapabilme, insancılığın potansiyelinde yoğunlaşma, bu emeklerin hakkını verme, bunu insanlığa karşı bir sorumluluk olarak görüyorum. Uzun yıllardır insancılla olan yol arkadaşlığımın bugünkü aşamaya gelmesi, dostluğun oluşması, kitabımdan çok bu dostluk bağları beni mutlu etmiştir. Adlarını tek tek yazmasam da buraya İnsancıl Dergisi Atölyesi, Dergisi ve atölyesinde bulunan yazar dostlarımın emeğine, dostluğuna teşekkür ediyor. Hepinizi dostluğumun sıcaklığıyla selamlıyorum. Sizleri benliğimde duyumsadığımı bilmenizi istiyor. Selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Saygılarımla. Tabii bu Recep e, arkadaşım kitabın çıkmasında Nurşen Aydoğan arkadaşımın e, Büyük katkısı var. E, da, e, o da ilgilendi. Yani ben e, onlardan yardım istedim bu mektuplara yanıt vermeye yetişemiyorum diye ama o da yine ilgilenmeyebilirdi. O da ilgilendi. E, hep, hep birlikte bu çalışma yapıldı. E, Recep e, Çitikbel'in şiirlerinde e, belirgin olarak şunu gördüm. E, bir insanın e, içeride tutuk evinde olması onun yaratıcılığını önleyemiyor. Onu gördüm. Ağırlıklı olarak sevgi, dostluğa inanç ve kökeninde direnmek var. Yani direnen insan, bu direnmek de şöyle, e, içselleştirilmiş bir direnmek, dostluk arayışı var. Sen direnirsen e, onlarla karşılaşırsın ya da o dostlar seni bulur anlamına gelen, anlamına gelen şiirleri var. Tabii şiirleri daha fazla sınırlamak gerekti. Tematik bir bütünlük olarak seçmek gerekti. Belki daha sonraki süreçte onlar da e, yayınlanır. E, onu da görebiliriz umuyorum. İçeride Olmak şiirini okumak istiyorum. Duvarların dili yoktur, suskundur, konuşmaz. Dökülen sıvaları, eskiyen kapıları da yenik düşer zamana. İçinde insanlar. İnsanlar ki dışarıda camdılar, içeride çoğu zamanla benzer duvarlara. Algısı nasıldır? Bilir onu yaşayan, yanı başındakinin acısını çokça duyumsamaz. Böyle geçer gider zaman. Suçlusu kimdir? Soruları buraları yapanlar bilir. İçinde olanlar da bilir. Bir karmaşadır mevsimleri boz bulanık akar. Unutmazsın duvarlar ötesini. Bir mektup bize kanatlandırır içindekini. Paylaşmak istersin acılarını, sevinçlerini. Acıların, sevinçlerin sonra kanatır senin yüreğini. Hepsi de bir silahtır. Zayıf yanını düşmanca kollar. Kazananı olmamıştır, geçici baharlardır zaman. Direnenin sarar yarasını. Duvarların dili yoktur. Tepedeyken dostu çoktur. İçerisi dip, dipte olanın dostu çokça yoktur. Direnir de çıkarsan yücesine erdemin, sen de bilemezsin. Gülen gözler, uzanan eller, işte onlar senin dostundur. Adı direnmek diyor.